Basketbol konuşalım.
Basketbol konuşalım.
Basketbol Konuşalım programına hoş geldiniz. Çok değerli bir konuğum var. Şehmus Hazer'le birlikteyiz. Şehmus, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hemen konuya girmek istiyorum. Ee, öncelikle seni tanıyalım. Ee, basketbol senin nasıl tutkun oldu ve e, bu işin artık senin ileride mesleğin olacağını ne zaman hissettin?
Basketbol kariyerim Banvit Basketbol Kulübü ile başladı. Son adıyla Teksüt Bandırma'yla.
Hı hı.
Ee, benim için bu başlarda hobi olaraktı. Yani küçük olduğum için biraz daha, e, bunu meslek olarak düşünemiyordum. E, düşünmemem de lazımdı çünkü.
Nasıl karar verdin basketbola?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, ben işte arkadaşlarım sayesinde başladım. Onların, e, gitmesiyle, e, benim de yalnız kalıp onlara katılmamla başladı.
Hı hı.
İşte bu serüvende, e, şey düşündüm, neden, e, bu ilerledikçe sevmeye başladım. Bayağı bu basketbol benim için, e, hobiden veya bir eğlenceden daha çok bir tutku gibi oldu. Yani bı- bırakamamaya başladım bunu. E, ondan sonra işte böyle şey diyebilirim, daha kendimi basketbola inandırıp basketbolcu olabilirim diye düşündükten sonra buralara kadar geldim diyebilirim.
İlgi görmeye de başladın tabii koçlar tarafından.
Evet.
Bir yeteneğin olduğu ortaya çıktı değil mi o dönemde?
Evet.
Ee, sonra şöyle, şu, şöyle bir şey geliyor aklıma. Ee, çok önemli bir program. Beşiktaş'ta tek başına değilsin. Neredeyse oradaki bütün oyuncu arkadaşlarınla birlikte buraya geldin ama onlardan ayıran bir şey var seni Şehmus. Çünkü özellikle Banvit takımının e, Avrupa Kupası maçları oynadığı dönemde sen daha onlardan bir adım önce sahneye çıktın aslında. Basketbol severler seni biraz daha erken tanıdı ve e, daha fazla umutlanmaya başladılar. O dönemi birazcık alalım. E, profesyonel olduğundan sonra, yani artık Süper Lig kulübünde oynamaya başladıktan sonra neler hissettin? O dönemi birazcık alalım senden.
Yani ilk başlarda çok heyecanlıyım ilk A takıma çıktığım zamanlar. Ee, ve ilk çıktığım zaman kadromuzda güzel bir kadromuz vardı ve orada en genç bendim ve süre bulmak biraz daha zordu. Yani o zamanki şartlar daha uygun değildi yani. Süre bulmam zordu. Ben o zamanlar bizim, e, ikinci takımımız olduğu için, pilot takımımız olduğu için orada kendimi formda tutarak, çalışarak A takımda şans geldiği zaman iyi değerlendirdim o şansı. Ben öyle düşünüyorum. O formda kalıp o çalışmam beni, e, gelen şansı, e, iyi değerlendirdikten sonra, e, her şey yoluna girdi hayatımda. Yani basketbol açısından. E, basamakları tek tek, e, çıkmaya başladım o günden sonra. Hiç geri düşmeden böyle iler, devam, devam etmeye başladım diyebilirim.
Hı. Peki ilk hani o haberi nasıl aldın? O anki duyguların neydi? Banvit takımının artık devam etmeyeceği ve e, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi olan Beşiktaş kulübüyle anlaşma yapıldığını ve artık senin siyah beyazlı formayı giyeceğini öğrendiğin e, zamana gelelim.
Yani aslında hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Çünkü her geçen sene bütçe düşüyordu ama orada avantaj Türk oyunculara yarıyordu. Bizim gibi genç oyunculara yarıyordu. Bize verilen değer artıyordu ve bize verilen süreler artıyordu. Ve mutluyduk biz yani açıkçası orada bu süre aldığımız için, oynadığımız için. Yazın çok şaşırdım aslında, beklemiyordum dediğim gibi. Ee, üzüldüm tabii yani böyle bir kulübün Türk basketboluna verdiği oyuncular, kattığı değerlerden sonra kapanması üzücü. Ama işte kendim açısından buraya daha büyük bir kulübe gelip Beşiktaş'ımız, Beşiktaş'a, e, gelip burada siyah beyazlı formayı terletmek de ayrı bir gururdu benim için.
Banvit'e nasıl katılmıştın? Bir tarama sonucu mu yoksa hani basket okulları mı?
Ee, aslında şöyle oldu. Ee, bizim, ben o zaman Batman'da oynuyordum. Batman'da oynarken, e, şey vardı. Bizim o zaman üçüncü lig diye geçiyordu. üçüncü lig takımı vardı. O zaman bizim yani kırmızının da kırmızı dediğimiz Banvit'in altındaki, e, ikinci takımın şeyi vardı.
Hı hı.
Aynı ligdelerdi ve aynı gruba düşmüşlerdi. Ben onlarla ma-, antrenmana çıkıyordum Batman'daki kulüple. İşte buraya, bu kırmızıyla maçımız vardı ve beni bilerek şey yapmışlardı yani lisansımı çıkarmamışlardı oraya gidebileyim diye, yani gidebileceğimi düşünmüşlerdi o an.
Hı hı.
İşte ben de Banvit'e geldik, e, maça. E, maçtan sonra, e, uçakla tekrar Batman'a dönmemiz gerekiyordu. O arada bir saatlik vak-, vakit vardı benim idmana katılabilmem için. İdmana katıldım. İşte Ahmet Gürgen vardı, Ahmet abi, Ali abiler. Onlar işte bir saat idman yaptım. Ondan sonra şey dedi yani Ahmet abi, gelip katılabilirsin bize, biz seni beğendik. Yani bu takımda işte şampiyonamız başlayacak. Bir an önce gel bize katıl dediler. Ee, o zamanlar işte ailem biraz daha sıcak bakmıyordu bu işe. Çünkü küçüktüm, tek başıma gidecektim.
Kaç yaşındaydın?
O on dört on beş falandım ama yine onlar için küçüktüm.
Hı hı, tabii.
Yani ben de ilk kez başka bir yere gidecektim tek başıma falan. Ben de biraz korkuyordum. Ya öyle başladım diyebilirim yani Banvit'e öyle geldim.
Beşiktaş takımına geldiğin döneme gelelim. Ee, tek, dediğim gibi tek başına gelmedin. Alperen'le de konuşmuştuk. Alperen hani aileyle bir yere gitmek gibi aslında neredeyse bütün arkadaşlarımla burada beraberiz dedi. Sen de aynı duyguyu yaşıyorsun muhtemelen.
Ya o şey açısından çok iyi çünkü beraber yetiştiğin oyuncularla aynı yere geliyorsun. Yabancılık, yani ortam yabancı bir ortam ama içindeki insanlar tanıdık olduğu için çok bir yabancılık çekmiyorsun. Ee, ve kulübe alışma süren daha hız-, hızlanıyor. O yüzden bizim için çok avantajlı hep beraber gelmemiz bu için buraya.
Hı hı. Peki sezon başına gelelim. Ee, çok büyük bir formayı terletiyorsun. Onun da bir ağırlığı var. Artı e, takımın ana rol oyuncularından bir tanesi olduğu için de büyük beklenti var. Gerek koçun, gerekse Siyah beyaz yönetimin ve gerekse siyah beyazlı taraftarların televizyon başında olsa da şu anki dönemde. E, bu sana neler hissettiriyor özellikle?
Yani sezon başı gerçekten heyecanlıydık yani hepimiz, sadece ben değil tüm takım heyecanlıydık. Ya bizde bir beklenti olduğunun farkındaydık yani hepimiz, bize bir yatırım yapılıyor böyle büyük bir kulübün böyle bir genç oyuncu biraz riskli bir iş gibi görünüyordu. Ya biz de biraz heyecanlıydık burada güzel bir kulüpte oynayıp güzel taraftarı olan bir takımda oynamak bizim için heyecan vericiydi. Tabii şu an malum nedenlerden dolayı oynayamıyoruz. Ee, sezon başı tabii hiç beklediğimizden çok kötü geçti. Yani o kadar kötü başlayacağımızı hiç düşünmemiştik. Yani o, o sıra yani insan ister istemez karamsarlığa düşüyor veya bir modu düşüyor. Yani bu şeyin altından biz hep beraber kalktığımızı düşünüyoruz takım halinde. Sadece bir kişinin değil, tüm takım, staff dahil. Yani o işin altında herkes taşın altına elini koydu. O andan sonra çok iyi bir yükselişe geçtik. Ve bu kolay bir iş değildi bence. Ee, o durumda olup birden yedi sekiz tane maç üst üste kazanmak ve o e, ruh halinden çıkıp bambaşka bir özgüvene girmek falan zordu. Ve biz onu çok iyi atlattığımızı düşünüyoruz. E bunun şeyi de şu, biz genç bir takım olduğumuz için e, her geçen gün biraz daha gelişiyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Ve her geç, geçen gün basketbolumuza, oyunculuğumuza bir şeyler kattığımız için günler ilerledikçe e, diğer takımlara karşı avantajımız oluyor bu. Yani sezon başında yaptığımız hataları ortasında yapmıyoruz. Çünkü öğreniyoruz bir şeyler, öğrenmeye açık olduğumuz için. Bu nedenden dolayı şu an iyi gidiyoruz. Yani şu an e, ilk dört, ilk beş bitirme hedefimiz var. Bitirebilirsek şu anda e, kazanmamız gereken iki üç tane önemli maçımız var. Onları da kazandıktan sonra sezon sonu hedeflediğimiz yerde bitireceğimizi düşünüyorum yani.
O döneme geri dönmek istiyorum. Mesela o ilk altı maçta e, sen söyledin karamsarlığa kapıldığımız dönemler oldu diye ama maç içerisinde neler düşünüyordun? E, muhtemelen o altı maç çok zor geçmiştir ama belki de en sert öğretileri o maçlarda elde etmişsinizdir diye düşünüyorum.
Yani dedikleri gibi bazen yaşamadan öğrenemezsin diyorlar ya, bizim de öyle oldu. Yaşayarak öğrendik. Tabii kötü bir yaşanmışlık ama bu da bizim için bir tecrübe yani. Böyle kötü başlayıp iyi bitirmek tarzı yani. O düştükten sonra kalkmayı öğrenmek gibi şeyler oldu bizim için. Yani öğrenebildik bunları.
Ve zor rakiplere karşı oynadınız. Onlar da mesela Fenerbahçe Beko'yu kendi sahasında mağlup etmeyi başardınız. O maç mı mesela en senin e, şu sezon için e, unutamadığın maç veyahut da e, en spektaküler karşılaşma hangisi oldu?
Ee, yani en çok bence son maçımız bizim için daha şeydi yani.
Ona geleceğim. O çok kritik.
Aynen, yani Fener maçı da tabii önemliydi bizim için. Euroleague takımını yeniyorsun. O ayrı. Bizim son maç bence daha heyecanlıydı yani. Maçı oraya getirmememiz lazımdı. Onu, e, on sayı öndeyken maçı bir bitirmemiz lazımdı. Son otuz saniye kala yedi sayı geriden gelip maçı kazanmak bence şu ana kadar bu sezon için en heyecanlı maç sonuydu diyebilirim maçtı.
Doğru, doğru. Ben de hani hafızamı yokladım. Burada gene bir maç vardı. Çok çok eskiden, e, elli saniye kala dokuz saniye kapanmıştı. dokuz sayı kapanmıştı. Gene kadın Beşiktaş'ta bu, bu maçtı. Evet, doğru hatırlıyorsam eğer. E, devamında da ben bu kadar, e, kısa sürede bu kadar sayı farkının kapandığını uzun zamandır görmemiştim. E, ilk tabii Alperen'in sakatlığı da çok olumsuz etkiledi sizi ama orada ilk meşaleyi durun, hani reddediyorum ben bu sonucu diyen, e, oyunculardan bir tanesi sendin. O senin o şutu atman yani büyük bir cesaret ve şut da girdi. E, o döneme gel- getirmek istiyorum seni.
Ya aslında benim şutumdan önce orada bir pozisyon öncesi benim Egehan'a verdiğim bir pas var. Onun o sokmasıyla başladı.
Hı hı.
İlk zincir orada başladı. Sonra o sokunca, e, basketi atınca attıktan sonra dört sayı, e, on beş miydi aldığımda on dört saniye hızlı bir şekilde bir sayı bulmamız gerekiyordu. Ben de o an topu alıp hiç, hiç düşünmeden yani sayı atmamız lazımdığına odaklandıktan sonra attım, girdi. Ee, sonra işte ondan sonra savunmaya tekrardan geçtik ve birine ya topu çalacağız ya da foul yapacağız. Serbest atıştan şansımızı deneyeceğiz. Ben de fo-, o faulü yapan kişi bendim. Yani en iyi oyuncusuna yaptım diye düşündüm. Yanlış yaptık falan diye. Şansım o da ikide sıfır atınca bizim James de çok çok zor bir şutu sokarak maçı kazandı yani. Yani hiç kimse beklemiyordu bence. Staff da olsun, biz de sahadayken böyle yedi sayıdan gelip maçı kazanacağız veya kazanabiliriz şey biraz zor yani otuz saniye çok ya uzun bir süre aslında ama işte her şey yolunda giderse oluyor işte. Bizim de öyle oldu ve güzel bir galibiyet oldu bizim için.
Bazen de orada, e, Allah da yardım ediyor.
Aynen, orada da tabii o öyle bir şans da var, doğru dedin.
Yani şeyin aleyhine belki ama neticede hani siz, e, ilginç basketbol işi böyle.
Evet, çok çok işte belli olmuyor yani. Benim birkaç arkadaşım da gelmişti işte maçı izlerken. Hani maçtan çıkmış yani kaybettik diye bir bakınca falan böyle şaşırı şaşıranlar oluyor tabii.
O zaman Beşiktaş, e, icrypex takımını son saniyeye kadar seyretmek lazım. Hiçbir zaman ne televizyonunu kapatsınlar ne maçtan çıksınlar.
Tabii bence de kesin. Aynen, aynen öyle bence de. Çünkü ya belli olmuyor ya. Bizim de ne zaman ne yapacağımız belli olmuyor yani. O yüzden.
Eee, Şehmus, sen dediğim gibi hani genç yaşına rağmen çok ciddi sorumluluklar alıyorsun sahada. O dediğim hani ben attım ve girdi diyorsun ya, o kolay bir şey değil aslında. Hani pek çok oyuncunun cesaret edemeyeceği bir şey. Ve zaman zaman inanılmaz savunmalara karşı, e, ve tecrübeli savunmalara karşı eee, penetre ediyorsun potaya. Kendine has bir de stilin var. Öne doğru hafif, eee, kendini yatırıyorsun. Hani neredeyse bir delici gibi. Eee, o kısma gelelim. O senin böyle bir içgüdüsel yaptığın bir şey mi yoksa hani uzun zamandır hani kolay değil bunu çalışmak da muhte-, eee, ne, ne söylersin onunla ilgili?
Yani, aslında dediğiniz gibi, böyle, birden oluyor yani.
Uzatmayayım.
Ben alıp topu buradan penetre edeyim veya bir şey yapayım değil. Alıyorum yani, eee, baktığımda biraz mesafe ve verdiyse veya açtıysa onu koridoru benim için, istemsizce vücudum kendiliğinden gidiyor yani.
Hı hı.
Bazen kötü sonuçlanıyor ama is bazen de iyi gidiyor. Yani bunu biraz daha kendimi sakinleştirmem gerektiğini düşünüyorum o konu hakkında. Biraz fazla, eee, acele ediyorum bazen o boşluğu gördüğüm için.
Hı hı.
Ama o iş içgüdüsel ya, tamamen refleks gereği böyle şeyler oluyor yani.
O tamamen zamanla belki tecrübeyle, o milisaniyeyle vereceğim bir karar.
Aynen.
Ama şey değil yani, hani bazısı da acele ediyor, bazısı da başarısız oluyor. Spanoulis de başarısız olduğu zamanlar oluyordu yani.
Tabii.
Son dönemi ayrı tutuyorum tabii. Yani delici olarak aklıma o geldi en ekstrem olarak Avrupa basketbolunda. Ee, peki atletizmine gelelim. Onu nasıl sağladın? Aslına bakarsan sahaya baktığımızda en atletik oyuncu gibi durmuyorsun ama yani inanılmaz bir atletizm var, patlayıcı gücün var. Hani rakibin uzun Alec Peters'a karşı bir bloğunu hatırladım. E, blok diyorum, smacını aklımı hatırladım şimdi.
<unintelligible>
Gözümün önüne o geldi. Çok da fazla hazırlık yapmak istemiyorum röportajlarda. Moda mod gitmesin diye. Gözümün önüne gelen şeylerle devam etmek istiyorum.
Evet.
Bir anda o geldi. Mesela onu nasıl, e, hani bunu izleyen mutlaka genç, seni örnek alan pek çok, e, basketbol sever veya basketbol oyuncusu vardır. Hani bu antrenmanı veyahut da bu, e, atletizmi nasıl sağladın?
Ya, ben aslında ilk Banvit Kulübü'ne geldiğimde yani smaç vuramı on beş yaşındaydım. Smaç vuramıyordum. Potayı zar zor elleyebiliyordum. Böyle at çek derler ya, a en fazla onu yapabiliyordum.
Hı hı.
Ya, işte, oradaki o çalışmalar dediğim gibi o mu etkiledi ya da benim içimde var mıydı böyle bir şey de çalıştığımda ortaya mı çıktı? Bunu tam bilmiyorum ama çalışarak bunun geliştiğini söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Eee, her geçen sene çünkü geçen sene de, eee, yine şey yapabiliyordum ama bu kadar daha bacaklarımı kuvvetli hissetmiyordum. İşte, çalıştıkça o kuvveti hisse hissettikten sonra istemsizce olmaya başladı yani. Lay-up atmaya çık çık gidiyorum diyelim mesela. Lay-up atmaya giderken bir bakmışım smaç pozisyonu olmuş yani smaç vuruyorum. Ya, bu tarz şeyler olmaya başladı yani çalıştıktan sonra.
Bu da seni biraz daha hani orta mesafe şutu kullanmadan çembere gidebilirim nasılsa diye bir seçenek ortaya çıkartıyor.
Evet.
O konuda neler söylüyorsun? Biraz da onu eklemeyi düşünüyor musun?
Ya, işte, bazen, işte, dediğim kararsızlık oluyor yani o içgüdüsel hareket ed edince biraz daha, eee, düşünmek lazım diye düşünüyorum orada.
Hı hı.
Bazen düşünmüyorum, işte, işte, gereksiz yere gidiyorum. Eee, o tarz şeyler oluyor yani. O dediğiniz gibi orta mesafe şut bazen daha boş olabiliyor yani. Onu ke-, geçerim diye düşünüyorum ve ola-, ol-, bazen oluyor, bazen olmuyor falan.
Milli takım hakkında neler söylüyorsun? O ilk haberi aldığında veyahut da işte arkadaşlarınla birlikte o kampa katılacağını öğrendiğinde neler hissettin?
Yani gerçekten çok heyecanlıydı ya benim için. Nasıl diyeyim size? Yani hep hay-, hayalini kuruyordum çünkü ben ilk milli takımı iki bin on Dünya Kupası'nda izlemiştim. Ya o günden beri böyle aklımda yani neden gidebilsem, gitsem çok güzel olur benim için o milli formayı terletmek falan. Ya altyapılarda oynadım, e, iki üç yıl, e, altyapılarda oynadım. A takımda ise ilk işte bundan geçen sene de bir eleme kampına gitmiştim. Orada kadroya girememiştim. Ee, bu Kasım ayında olan Bubble'da da yine şeyde vardım. Yine orada bir maç terletebildim o formayı. O zaman sakat olduğum için tam istediğim kadar takıma destek veremedim ve o formanın hakkını veremedim. Son şeyde ise, e, burada ligde biraz for-, formum gitgide arttığı için oraya biraz daha özgüvenli gittim. Yani orada da koç olsun, staff olsun, oyuncular olsun destek verdiler bana yani. Ee, beni gerçekten değerli hissettirdiler orada. Ve bu onların verdiği o özgüvenle, benim de kendime olan özgüvenle, e, bence iyi oynadığımı düşünüyorum o maçları. Yani daha da iyi olabilir miydi? Olabilirdi. E, ama o iki maçı da kazandığımız için, Eurobasket'e gittiğimiz için mutluyum tabii. O giden takıma destek verdiğim için o ayrı bir gurur benim için.
Şimdi söyleyince aklıma geldi. Ümit Milli Takım'da da oynuyordun. Ümit Milli Takım'da, e, bir turnuvada özellikle Yunanistan maçında falan çok iyi oynamıştın. Aklıma şey gelmişti. E, hani ciddi olgunluğa ulaşmış artık. Çünkü çok ciddi savunma gördüm. E, ama yine de uzunlar işte Berke'yi vesaire çok iyi beslemeye devam etmiştin. Çok da sert oynuyorlardı. Yani klasik Yunan basketbolu kısalardan da.
Aynen.
E, o bana çağrıştırmıştı herhalde dedim bu sene. E, birinci ligde tabii o sırada Banvit Kulübü vardı. Bu sene adından çok bahsedeceğiz gibi diye düşünmüştüm ben. Sen hatırlıyor musun o turnuvayı bilmiyorum ama Cafer Ağa'da oynamıştınız herhalde.
Yani Cafer hatırlıyorum. Zaten ondan sonra biraz daha dediğiniz gibi kendime olan şeyim biraz da sorumluluk açısından olsun, toplu oynama olsun biraz daha artmıştı o sene.
Neler hedefliyorsun peki?
Yani herkesin hedefinde klasik yani N B A'ye gitmek var. Ya tabii benim de öyle bir hedefim var olabilecekse, e, olma şansı varsa. Ama şu an, e, bence şey gitmek lazım, adım adım gitmek lazım.
Hı hı.
Şu an, e, Beşiktaş'ta oynuyorum. Beşiktaş kulübünde kendimi geliştirip onlara iyi, yani nasıl diyeyim size, e, Beşiktaş'ta oynayıp bir üst seviye Euroleague veya Beşiktaş mı Euroleague'de oynar, burada kalırız, oynarız burada hep beraber. İnşallah öyle bir şey de olabilir. E, şu anki hedefim yani Euroleague oynamak diyebilirim yani. Bir, bir sonraki seviyem yani Euroleague takımlarında oynamak istiyorum.
Hı hı.
Ee, yani süre almak istiyorum. Gidip oturmak değil de yani.
Peki dedin ya hani iki bin on Dünya Şampiyonası'nda Türk milli takımını, milli takımımızda ay yıldızlı formayı terletenleri izledim demiştin. E şimdi de muhtemelen Euroleague maçlarını izliyorsun ve oradaki hayallerin Neler, eee, aklına geliyor mu? Veyahut da oradaki basketbol hayalleriyle geçelim. Hani, eee, oradaki basketbolu nasıl buluyorsun? Eee, seviye olarak oradaki kısa pozisyonunda oynayan oyuncuların performanslarının hangileri seni etkiliyor?
Yani orada çünkü gerçekten çok bir sert bir lig gibi görünüyor. Öyle bir lig de zaten. Yani orada oyuncuların her şeye eee, her şeye karşı hazırlıklı olmaları lazım çünkü öyle görünüyorlar. Çünkü iki günde bir maç yapıyorsun. Uçak seyahatleri desen her gün farklı bir zorluğu var yani. Basketbol açısından, eee, basketbol dâhil ve basketbol dışı. Yani seyahatler olsun, oradan oraya gitmen. Çünkü kolay bir iş değil. Hem mental olarak hem fizik olarak buna hazır olman lazım. İşte onlara hazır olduktan sonra orada, eee, oynaya oynayabileceğini düşünüyor yani insanların oynayabileceğini düşünüyorum yani. E, sadece basketbol için değil yani.
Hı hı. Eee, ya programın sonuna doğru geldiğimizde, eee, örneğin bi birkaç sene sonra veya üç beş sene sonra kendini nerede görürsen ya bu başarılı olmuş veyahut da istediğim orta noktaya, ara istasyona geldim gibi düşünebilirsin. Yani zor bir soru olduğunun farkındayım, geniş bir soru olduğunun farkındayım ama, eee
Yani şöyle cevap vereyim ben o zaman. Yani EuroLeague'de topa yön veren, eee, ve takımın, eee, en değerli oyuncularından biri olmak istiyorum diyebilirim yani bu konuda.
Hı hı. Yani s kağıda aldığımızda en fazla süreyi alan.
Ya, e en fazla süreden değil de böyle şey diyebiliriz, yani bu olmazsa olmazdı veya o tarz bir şey daha iyi olur benim için diye düşünüyorum.
Hı hı. Türkiye ve veyahut da yabancı bir a EuroLeague takımında.
Ay, hiç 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 fark etmiyor.
Eee, bir de şunu merak ediyorum, hani basketbol dışında en çok neler yaparsın? Eee, yani klasik sorular bunlar ama kitap okuma fırsatın oluyor mu?
Ya yani aslında oluyor, okuyorum ara sıra tabii ama daha çok yani şu aralar dediğiniz gibi çok bir aktivite yapamıyoruz evde.
Nerede geliştirmeye çalışıyorsun kendini?
Biraz diziler falan izliyorum. Eee, kendi maçlarımı izliyorum özellikle.
Hı hı.
Eee, nerede hata yaptım, yapmadım onlara bakıyorum. Böyle diğer vaktimin de çoğu da dinlenerek geçiyor çünkü çok bir yapacak bir şeyim yok. Yoğun bir tempomuz var çünkü bu, eee, antrenmanlardan dolayı, maçlardan dolayı. Yani çok bir vakit şey yapmıyorum, dışarıya harcayacak vakti bulamıyorum yani.
Diğer sporları takip etme şansın oluyor mu? Mesela Beşiktaş'ın futbol takımı bu sene çok iyi gidiyor.
Tabii, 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 tabii takip ediyorum yani.
Gidiyor musun maçlara?
Ya maçlara gidemiyoruz tabii de yani maç şeyden, evden izliyorum yani çoğu maçlarını izliyorum.
Hı hı. Hı hı. Bazen hani profesyonel oyuncu kapsamında gittikleri oluyor takımda şeylerin.
Ya denk gelmedi diyelim yani.
Hı hı.
Daha denk gelmedi.
Anladım, anladım ama gerçekten iyi bir dönem.
Aynen.
Eee, hep aklıma şu geliyor Şehmus, sohbet ediyoruz burada ama hani şu sizin şu enerjik takımı burada o Muhtemelen bir tane bile koltuk boş kalmazdı. Enerjik takım seyretmek üzere, gelmek üzere gelen siyah beyaz taraftarlar düşünürse. Sizin de aklınıza geliyor mu?
E, şu an yani bunu bizim şeyler de söylüyor. Bizim çalışanlar olsun, antrenörler olsun, yöneticiler olsun. Yani herkes öyle diyor. Yani bu, bu takım diyor şu an taraftar olsaydı diyor şey bulamazlardı diyor. Yani koltuk bulamazlardı diyor. Sonuna kadar dolu olurdu diyor yani. Ve çok güzel bir ortam olurdu sizin için diyor. Ve diyor sizin şanssızlığınız da bu sene diyor böyle iyi giderken böyle bir taraftarın olmaması diyor.
Hep aklıma geliyor. Neden? Çünkü hani burası daha küçükçe bir salon. Mesela Sinan Erdem'le mukayese edersek.
Ya aynen.
E, Allen Iverson burada oynarken mesela ya da Beşiktaş takımı o üç kupayı aldığı sene iddialı olduğu dönemde yani Sinan Erdem'de yer bulunmuyordu.
Doğru.
Ee,
Abdi İpekçi, Abdi İpekçi'de mi oynuyor? Sinan Erdem'de mi oynuyor?
bir şey Iverson'da bir takımın, bir kadronun Sinan Erdem'de olduğunu hatırlıyorum.
Ş- Evet.
Belki de yanlış hatırlıyor olabilirim ama hani hakikaten hınca hınç korkunç bir e, ambiyans vardı.
Tabii.
Bu
Ya bir de bu salon tam böyle şey baskı yapabilecek bir böyle bir atmosferi var çünkü çok seyirci geldiğinde.
Hı hı.
İnşallah seneye düzelir her şey ve seneye böyle burayı aynı şekilde biz iyi oynayıp e, taraftarımızın desteğiyle bir sezon geçiririz diye.
Daha yol çok uzun. Nasılsa böyle kalmayacak.
Aynen.
Bir gün bitecek bu musibet diyeyim.
Aynen. Bir gün biter inşallah diye. Aynen.
E, taraftarlar hınca hınç dolduracak. Siz böyle oynamaya devam ettikçe.
Aynen.
E, son olarak e, gerek siyah beyazlı taraftarlara gerekse e, seni seven basketbol severlere. Çünkü hani sosyal medyayı da inceledim seninle ilgili. Gerek işte mikro medya dediğimiz hani Twitter vesaire veyahut da sözlükler. Yani bayağı olumlu şeyler var senin hakkında. Özellikle oynadığınız maçlarda anlık e, iletiler çok fazla sen ve arkadaşların adına. Onlara neler söylersin buradan?
Yani şöyle destekleri için çok teşekkür ederim yani. Ee, onlar olmazsa olmaz yani. Bizi şu an saha içinde izleyemiyor olabilirler ama saha dışında bizi izlediklerine ve bizi destek verdiklerine eminim ve çok teşekkür ederim onlara.
Ben teşekkür ederim bu güzel sohbetin için. Sevgili basketbol severler, Şehmus Hazer'le birlikteydik. Hoşça kalın.